Baştan başlayayım. Tamam, işte söylüyorum. Ben otistiyim ve gürültüden rahatsız oluyorum.
Çok üzgünüz Twyla. Birini rahatsız ettiğimizi bilseydik müzik açmazdık. Perili Opera Evi gezisinde gürültülü müzik sevmediğini şimdi hatırladım.
Evet, burası gün doğana kadar boş olur ve herkes uyur sanıyorduk.
Kesinlikle. Sessiz oluyor ve ben 1054. kitabımı okuyabiliyorum. İlk canavar konseyindeki her canavarın özel güçleri olan tılsımları olduğunu biliyor muydunuz? Senin ay pençen gibi.
Ha, bekle, Ay Pençem hakkında mı okudun?
Tılsımlara giriş kitabında alfabetik sırayla gidiyorum ve daha kurt adamların adetleri kısmına gelmedim ama bu kitapta muhtemelen ay pençesi vardır.
Aha, senin beyninden faydalanmalıyım.
Aa Clawdeen, anne babam beyin çıkarmak kibar değildir ve daima mendil kullanmak gerekir der.
Hı?
Gördün mü?
Yani bildiklerini öğrenmeliyim demek istedim. Korku gecemize katılsana.
Hı? Ne dersin? Atıştırmalıklarımız var, korku filmi izleriz ve bize tarihle ilgili her şeyi anlatırsın.
Her şeyi bilmiyorum. <laughs> Henüz. Okuyacak çok kitap var. Ama korku gecesi kulağa hoş geliyor.
Ve bu kez bunu sessiz yapacağız.
Aynen öyle. Ay şimdiden başlayalım.
Sanırım bunun anlamı lanetlendim.
Vay canına, öyle bir anım var ve ben Doktor Blunder'dım. İşte lanet yaşam esansından geldi. Ailem doktorun dosyalarıyla onu da saklamış.
Ama Frankie, eğer beyninin balerin kısmıyla dans edebiliyorsan...
Doktor Blunder gibi lanetliyim demektir. Acaba nasıl bir lanet? <gasps> Belki de lanet her zaman alarmım çalmadan hemen önce uyanmamdır.
Lanetler büyücülük seviyemi aşıyor ama bildiğim şey lanetlerin kalıcı bir kedere ve karamsarlığa sebep olduğu.
Kalıcı olmayabilir. Burada şöyle yazıyor. Laneti geri çevirmek için esansın can verdiği şeye şişeyle 3 kez vurun.
Ha, onun korkunç bir canavarın üstüne döküldüğünü görmüştüm. Her neyse, hadi derse gidelim. Belki de sürpriz sınav vardır ve lanetim de sürpriz sınavlarda birinci olmaktır.
Bunu saklasak iyi olacak.
Yeraltı mezarları tadilat nedeniyle kapalıdır. Yeraltı mezarlarından uzak durmamanın cezası ölümdür.
Ha?
Pardon, yanlış okudum.
Hı?
Cezası hücre cezasıdır.
<laughs> Lanetin arkadaşlarına ödevlerinde yardım etmek olmadığından emin misin?
<laughs> Clawdeen, çöp goblini solunda.
Oh! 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 Oh!
Ay, sağında demek istemiştim.
Oh! Oh! Oh!
Ve onu şık ve rahat ayakkabılarından yakala.
Ay. <laughs> Çöp goblini bir kurt kızı yiyebileceğini sandı. Ona ne yaptığımı gördünüz mü?
Kemikler.
Tamam. Hadi Franken canavar.
Kemikler.
Woohoo! Şimdi sen de zombi.
<gasps> Beyin! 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 Hayır. Hayır, hayır, hayır. Belki sınıf değiştirip yüzümü Kelly'e bir daha asla göstermemeliyim.
Golya, orada mısın?
Evet, girin.
Ders az önce bitti. Hani şu bağırdıktan sonra kaçtığın ders var ya, beyin demiştin.
Şahsen ne kadar güzel şarkı söylediğini duyduğum için kafam karıştı. Neden normal şekilde söylemedin?
Çünkü ben normal değilim. Ben bir ucubeyim. Bugün hayalini kurduğum her şey gerçekleşti. Skelly ile tanışmak, onunla şarkı söylemek ama sonra kabus başladı. Birden beynim dondu.
Ha?
Bu zombilere olan bir şey ve daha önce hiç olmamıştı. Ama Skelly ile Wonderbone'u görünce o beni izlerken beynim fena halde dondu. Yani Skelly varken sadece beyin diye bağırabileceğim. Çok utanç verici. Ki sanırım bir daha asla olmaz.
Hayır! Hayallerinden ve umutlarından vazgeçme.
Ne derler bilirsin. Şarkı söylerken donuyorsan beynini çözmek için dostlarına güven.
Onu kim demiş?
Ben, Gulya, beyninin buzunu çözmeye hazır mısın bakalım?